Herkese yeniden merhaba. Bu videoda canlının ortak özellikleri ve metabolizma konusunun test 2 ve bu test sayfa 9 ve 10'da yer almakta. Bu testin soru çözümünü yapacağız. Çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım. 1. Rastgele seçilen bir canlının aşağıdaki özelliklerden hangisini taşıma ihtimali en yüksektir? Rastgele seçilmiş olan bir canlının taşıyacağı en yüksek ihtimalli özellik canlının ortak özellikleridir. A. Dokular arası organizasyon. Doku bulunabilme ihtimali de var, bulunamama ihtimali de var. Çünkü doku taşımak canlının ortak özelliği değildir. Tek hücrelerde doku bulunmaz. Eşeysiz üreme. Eşeysiz üremek canlının ortak özelliği değildir. Dolayısıyla eşeyli üreyebilen bir canlı seçmiş olma ihtimalimiz de var. C. Oksijenli solunum yapma. Oksijenli solunum yapmak yine ortak değildir. Çünkü oksijensiz yapanlar da var. E. D. ATP üretme ve tüketme. ATP üretme ve tüketmenin diğer adı fosforilasyon ve defosforilasyondur. Bu bir canlının ortak özelliğidir. Her canlı kendi ATP'sini. ATP nedir? Enerjiyi içinde depolayabildiğimiz bir moleküldür. Her canlı kendi ATP'sini üretir. Buna fosforilasyon ve üretmiş olduğu bu ATP'yi parçalayarak yani defosforilasyonla enerjiyi tekrar açığa çıkarıp kullanabilir. Bu o yüzden ortak olduğu için seçmiş olduğumuz canlının bunu yapabilme ihtimali %100'dür, kesindir. E. Heterotrof beslenme ortak değildir çünkü seçtiğim canlının ototrof olma ihtimali de var. 2. Özelliklerden hangileri bütün canlılarda ortaktır? Evrimsel uyum. Ne demek bu? Adaptasyon demektir. Yani canlı yaşadığı çevre koşullarına uyum sağlar. Biz bunu adaptasyon diyoruz ve adaptasyon canlının ortak özelliğidir. 2. Homeostaziyi sağlama. Homeostazi de canlının ortak özelliğidir. Homeostazi ise yaşadığımız çevre koşullarında bazen çevre şartları ne yapar? Değişir. Çünkü çevre şartları sabit değildir. Sıcaklık artar, azalır, rüzgar çıkar, çıkmaz gibi düşünebilirsiniz en basitinden. İşte bu değişen çevre şartlarına karşı bizim vücudumuza meydana gelen o değişikliklere biz homeostazi diyoruz ve bütün canlılarda görülür. 3. Metabolik aktivite gösterme, yani metabolizmaya sahip olmak. Metabolizma da bütün hayatsal faaliyetler anlamına geldiği için bu da ortaktır ve cevabımız E'dir. 3. Canlıların bazıları tek hücreli, bazıları da çok hücrelidir. Aşağıdaki canlılardan hangisi hücre sayısı bakımından diğerlerinden farklılık gösterir? Bakteri tek hücrelidir. Amip Tek hücrelidir. Öglena tek hücrelidir. Paramesyum tek hücrelidir. Ama şapkalı mantarlar, mantarlar aleminde yer almış olan çok hücreli bir canlıdır. Alemlerini merak edenler için bakteriler aleminde yer alır zaten. Amip, Öglena ve Paramesyum ise protista aleminde yer almış olan tek hücreli canlılardır. 4. Buna göre bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangileri çıkarılabilir? Bir parazitin patojen olabilmesi için üzerinde yaşadığı canlıyı istila etmeli. Hızlı üreyerek konakçının savunma sistemine direnebilmelidir. Bazı patojenler fırsatçıdır. Yani konakçının savunması grip gibi nedenlerle zayıfladığında normalde zararlı olmayan mikroorganizmalar hastalık yapıcı hale geçer. Örneğin bir bakteri türü olan Streptococcus pneumoniae çoğu sağlıklı insanın boğazında yaşar. Konakçının savunma sistemi zayıfladığında çoğalarak zatürreye sebep olur. A. Bütün bakteriler hastalık yapıcıdır. Hayır. Sadece patojen olanlar hastalık yapıcıdır. B. Patojen bir bakteri vücuda bulaştığında kesin hastalık yapar. Yanlış. Bak ne diyor burada? Fırsatçıdır. Bulaştığı anda değil. Metabolizmanın çökmesini bekler. Yani savunma sisteminin çökelmesini, savunma sisteminin zayıf kalmasını bekler. Vücuda girer girmez hastalık yapmaz hepsi. Örnek olarak da zaten zatürreye neden olan bakteriyi, yani Streptococcus pneumoniae bakterisini vermiş. C. Savunma sistemimizin patojenlerin üremesini denetlediği için sağlıklı kalırız. Kesinlikle doğrudur. Savunma sistemimiz vücudumuza giren mikropları denetler ve onları öldürmeye çalışır. Bu sayede de sağlıklı kalırız. D. Zatürre bir virüs hastalığıdır. Zatürreye kim sebep oluyormuş? Streptococcus pneumoniae. Streptococcus da neymiş? Bakteriymiş. O zaman virüs hastalığı değil. E. Streptococcus pneumoniae bakterisini taşıyan bütün insanlar zatürre olur. Hayır. Streptococcus pneumoniae nasıl bir bakteriymiş? Fırsatçı. Yani girer girmez hastalık yapan değil, grip gibi başka bir nedenle vücudunuzun savunmasının çökmesini bekleyen bir bakteri. O zaman bütün bu bakteriyi taşıyan insanlar zatürre hastasıdır diyemeyiz. Bu da gider. Cevap zaten C olarak çıkmıştı. 5. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 3 farklı canlı türünün sıcaklık değişimine bağlı olarak birey sayısına meydana gelen değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. 1. Sıcaklık değişimine karşı en dayanıklı tür Y türüdür. Şimdi bakıyorsunuz en yüksek sıcaklıkta yaşayan kim burada? Şu bakın, yüksek sıcaklıklar burada. Kimmiş? Z. O zaman en dayanıklı olan Y değil, Z'dir. Bir yanlış. 2. 0 derecenin altında hiçbir canlı yaşayamaz. Şimdi biz bu grafikte 0'ı görüyoruz. 0'ın altını gören var mı? Bence yok. 0'ın altını göremediğimiz için biz şu an bu grafiğe bakarak böyle bir yorumda bulunamayız. O zaman 2 de yanlıştır. 3. Z türü yüksek sıcaklığa karşı toleranstır. Z türüne bir bakın.
Yani şurayla şura arası, yani ortalama şurası 20 falan olsa, 20-30 gibi bir şey olsa çok ciddi bir sıcaklık aralığına sahip. Yani sıcaklık değişse bile o bir şekilde yaşamaya devam edebiliyor. O zaman 3 doğrudur. Cevabımız da C'dir. 6. Sıcakkanlı bir canlının yüzey hacim oranına bağlı olarak metabolizma hızının değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre yüzey hacim oranı arttıkça metabolizma hızının artmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yüzey hacim oranı arttıkça hücre sayısı artar. Bu bir sebep değildir. Yani metabolizmanın artmasıyla alakalı bir sebep değildir. B. Yüzey hacim oranı arttıkça canlının dış ortamda madde alışverişi azalır. Böyle bir sebepten bahsedemeyiz. Metabolizmanın artmasını bize açıklayamaz. C. Yüzey arttıkça canlının ısı kaybı artar. Isı kaybını telafi etmek için metabolizma hızlanır. Kesinlikle cevap budur. Yüzey ne demektir? Canlının dış ortama değdiği yerlerdir. Ne kadar çok değme yeri varsa ısı kaybı o kadar fazla olacaktır. Yani sıcaklık düşecektir. Bu sıcaklık düşmesi de metabolizmayı hızlandıracaktır ki sıcaklık tekrardan yükselebilsin diye. Bu yüzden cevabımız C. D. Yüzey arttıkça hücre bölünmesi hızlanır. Sebep değildir. E. Yüzey arttıkça kalp atış hızı azaldığı için metabolizma hızlanır. Bu da sebep değildir. 7. Aşağıdakilerden hangisi bütün canlıların ortak özelliklerinden değildir? Adaptasyon bir ortak özelliktir. Adaptasyon demek canlının çevreye uyum sağlaması demek ve kalıcı bir uyumdan bahsediyoruz burada. Mutasyon ortaktır çünkü mutasyon demek genetik maddede meydana gelen değişiklik demektir. Her canlının da genetik maddesi olduğu için mutasyona uğrayabilmekte ortaktır. Glikoliz ortaktır. Glikoliz solunum konusunda çok daha iyi anlayacağınız bir kavram aslında. Glikoliz nedir dersek, glikoliz, glikoz adını verdiğimiz bu basit şekerin oksijenli ya da oksijensiz solunum fark etmez. Herhangi bir şekilde solunum tepkimesine girmeden önce geçirmiş olduğu solunum evresidir. Yani dünyadaki bütün canlılar solunum yapar ve bütün canlıların solunum tepkimelerinin başlangıcı glikolizle başlayacaktır. Modifikasyon. Modifikasyon da canlının ortak özelliğidir. Modifikasyon demekse çevre şartlarında meydana gelen değişikliklere karşı canlıda görülen bazı değişikliklerdir. Kalıcı değişiklikler değildir bunlar. Örneğin bronzlaşmayı örnek verebiliriz ya da Himalaya tavşanlarında soğuğa maruz bırakıldığında beyaz olan kılların yerine siyahlarının çıkmaya başlaması gibi. Yani bir şekilde canlılar çevreye karşı farklı tepkiler verebiliyorlar ve bunlar kalıcı olmayan tepkiler. Ve genetik olarak, yani genetik maddede meydana gelen değişiklikler değiller.
Eşeyli üremeye geldiğimizde ise dünyadaki canlılar iki şekilde üreyebilir. Ya eşeyli ya eşeysiz. Dolayısıyla eşeyli üremek canlının ortak özelliği değildir. Çünkü eşeysiz olanı da var. 8. Aşağıdaki olaylardan hangisi bir anabolizma örneğidir? Anabolizma nedir dersek, anabolizma yapım olayı demektir. Yani metabolizmada bazı olaylar vücudunuzdaki maddelerin parçalanmasına yol açarken bazı olaylar yeni maddeler yapılmasına yol açar. İşte bu yeni maddeler yapılmasına yol açanlara anabolizma ya da diğer ismiyle özümleme ya da diğer ismiyle asimilasyon adını veriyoruz. Şimdi protein hidrolizi. Protein hidrolizi demek proteinin parçalanması demektir. Yani bir anabolizma değil bir katabolizma, yani parçalama reaksiyonudur. Fermentasyon dediğimiz şey bir besin maddesinin oksijensiz ortamda parçalanması anlamına gelmekte ve bu da bir katabolizmadır. Glikoz yıkımı dediğimiz şey solunum tepkimesi anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da bir solunum olduğu için katabolizmadır. Nişasta sindirimi nişastanın parçalanarak glikoz, maltoz ya da dekstrin gibi maddelere dönüşmesini sağlar. Bu da katabolizmadır. Ama yağ sentezinde ne yaparız? Bakın zaten sentez yazıyor. Yani üretmek, yapmak. Dolayısıyla bu bir anabolizmadır. 9. sorudayız. Bir hayvanın 2 aylık süre içinde 20 kilo ağırlık artışı gösterdiği gözlenmiştir. Buna göre bu 2 aylık süre bir bütün olarak düşünüldüğünde bu hayvanda yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bir kilo artışı var. Kilo artışı onun ne yaptığını gösterir? Bir büyüme olduğunu, bir besin birikimi olduğunu gösterir. Ve bunun yapılabilmesi için de vücuttaki yapım olaylarının yıkım olaylarından fazla olması gerekir. Yani anabolizmanın katabolizmadan fazla olması gerekmekte. Kesinlikle dediğine göre burada bir birikim söz konusu olduğu için ben diyebilirim ki anabolizma katabolizmadan fazladır. Bu yüzden de cevabımız yalnız 1'dir. Kesinlikle demeseydi, olabilir diye sorsaydı o zaman anabolizma ile katabolizmanın eşit olduğu durumu da dahil edebilirdim. Ama hiçbir şekilde 3'ü dahil edemezdim. 10. Bir böcek türünde uçuş öncesi ısınma olayı yukarıdaki grafikte verilmiştir. Bu böcek türü ısındıktan sonra uçar. Düşük sıcaklıkta bir yandan böcek ısı kaybeder, bir yandan da kasları ısı üretir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bu böcek türü soğuk havalarda da uçabilir. Uçabilir. Neden? Çünkü düşük sıcaklıkta ısı kaybediyormuş ama kaslar çalışarak böceğin ısınmasını sağlıyormuş. O ısınmada bir şekilde uçmasına yol açacaktır. B. Uçuş öncesinde göğüs kasları titreşerek havalanma için yeterli gücü sağlar. Uçuş öncesinde bakın göğüs kasları ne yapıyor? Sıcaklığı arttırıyor. Dolayısıyla bu titreşme de ne yapacak? Uçma için yeterli olan gücü sağlamış olacak. C. Göğüs bölgesindeki kaslar böceğin vücut ısısını sürekli arttırır. Şimdi göğüs bölgesindeki kaslar maviyle gösterilmiş. Uçuş öncesinde bir artış söz konusu mu onlarda? Yok. O zaman göğüs bölgesindeki kaslar uçuş öncesinde sıcaklık arttırmadığına göre C şıkkı yanlıştır. Cevabımız C olacak.
Diğerlerine de bakalım. D. Soğuk hava ile göğüs bölgesindeki kaslar arasında gerçekleşen ters akım ısı değişimi sıcaklığı belirli bir değerde sabit tutar. Buradan kastımız şu. Yani ısı alışverişi gibi düşünün. Eliniz çok sıcak, soğuk bir yere dokunduğunuzda ne yapacaktır? Eliniz soğumaya başlayacaktır. Dokunduğunuz yerse ısınmaya başlayacaktır. Ters akımı böyle düşünebilirsiniz. Farklı sıcaklıklardaki iki şey yan yana geldiğinde biri diğerini soğuturken diğeri de öbürünü sıcak yapar. Böylelikle ısı dengelendiğinde ne yapacaktır? Isı alışverişi duracaktır. Burada da onu kastetmiş oluyor. E. Bu böcek türünün uçuş öncesi vücut sıcaklığı düşüktür demiş. Evet, uçuş öncesindeki vücut sıcaklığına bakıyorsunuz. Uçuş sırasındakinden düşüktür. E de gitmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.